Aa, şimdi Yakup bebek olmuş yatıyor. Abisi, abisi de ona bakıcılık yapıyor. Oğlum öyle poposuna vurma oğlum. Öyle popo, bebekle, bebeklerin poposuna öyle vurulmaz ki.
O telefonu nereye gitti gene?
Yakup. Yakup sen bebek mi oldun? Ana bebek, hani sen bebek gibi ses çıkartamaysa Yakup. Aha adam ne yapıyor? Adam nasıl yapıyor? Aa, Yakup bebek olmuş emekli. Abisi, abisi de bebek olmuş emekliyor. Gelme buraya gel. Aha. Hani senin emziğin nerede Yakup? O ne, o senin emziğindir. O sen o vidon emziğin olmuş. Sen ne içiyorsun şimdi Yakup? Ne içiyorsun abi söyle baba. Hani emzik nerede? Şimdi Yakup'la Yusuf bidonları almış. Biri limonata bidonunu almış. Biri kola bidonunu almış. Emzik yapmışlar kendilerine. Emziklerini emiyorlar. Bu arada bize de abone ol, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sen ne oldun bir söyle bakayım. Tamam bir, bir video, o videonu ağzından çıkar bir bakalım. Söyle ne oldun sen? Tamam sen ne oldun?
Bebek.
Bebek oldun. Bebekler ne yapar?
Bu da emzik.
Süt içer bir de emzik içer, emzik emerler. Aha abi de abi de bebek oldu. Şimdi abi de ağlay bak.
Yakup altına Ya- Yakup altına kirletmiş. Kaka yapmış kaka.
Ay Allah razı olsun. Yusuf bağırma bağırma.
Nereye nereye? Aha geldiler yine dışarı gittiler, şimdi de geldiler içeri. İki tane iki tane bebek küçük olmuş. Emekleyerek yürüyorlar. Bakın arkadaşlar.
Ee.
Ana şimdi bebeklikten çıktılar, çocuk oldular. Ne yapıyorsun Yakup şimdi? Ne yapıyorsun? Kardeşini oğlum o omuzunu omuzunu şey yapma, omuzu oğlum sol tarafını fazla şey yapma oğlum, tamam mı oğlum? Hele şimdi halay çekin bakalım kim halay çekmesini biliyor. Hadi halay çekin bakalım kim halay çekiyor. Güzel. Hele hadi Yusuf bakalım sen halay çekmesini bilirsen. Yoruldunuz. Ha? Hadi bay bay yapın bakalım. Ne yapılacak ne yapılacak? Sütü döktün. Eşim annen gelecek sen kızacaksın sütü döktün diye. Nerede doldurdun?
E şimdi dört gün sonra bayramdır ya Yusuf'la Yakup. Yusuf'u tıraş ettik. Şimdi sıra Yakup'ta. Yakup'un da saçını keseceğiz. Saçını kesmeyelim mi senin? He? Niye? Banyo yapacaksınız bugün. Neyin içine su dolduracaksınız, içeceksiniz? Onun suyunu. E tamam. Hadi bir el sallayın bakalım. Arkadaşlar bize abone olmayı unutmayın. Videomuzu da izlemeyi, izleyip de beğenmeyi unutmayın lütfen.
Arkadaşlar. Ne? Ne?
Hadi bay bay. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanetsiniz. Bu korona Covid on dokuz zamanında da lütfen dışarı çıkmayın. Kendilerinize dikkat edin.